Mancınık'tan bir kez daha merhaba. İşte beklenen finalde karşınızdayız. Erkeklerin birincisi Eren ve kızların birincisi IRMAK. Yani iki tane finalistimiz bugün karşımızda ve bilgisayar için finalde mücadele edecekler günün son mancınığında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet Eren, çikolataya bulandınız ikiniz de. Sen pek bir hediye toplayamadın ama IRMAK, sen hediyelerle geldin buraya. Nasıldı? Nefes alamadın bir ara galiba çikolatada.
Evet, <laughs> burnuma kaçtı.
Pekala. Şimdi finalde ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bakalım bu kazandığınız hediyelere bir de bilgisayar ekleyebilecek misiniz? Öncelikle www.mancınık.tv internet adresimizi hatırlatalım. Elektronik postalarınızı da bize bilgi@mancınık.tv'den ulaştırabilir ve mancınığa başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. İşte bu başvuruyu gerçekleştirenlerden ikisi çeyrek finali geçtiler, yarı finali de geçtiler ve üçüncü kez finalde karşımızdalar. Sizi üçüncü kez ekranda görüyoruz evet, ama isterseniz bir kere daha hatırlayalım kimlerle yarıştığımızı. İşte Eren Korkmaz, 11 yaşında Büyük Reşit Paşa İlköğretim Okulu'nda okuyor. Satranç, kitap okumak ve bilgisayar oyunları sevdiği şeyler, yüksekliktense birazcık korkuyor Eren. Ve rakibi kızların birincisi IRMAK karşımızda. IRMAK Yayman da 11 yaşında, Adem Çelik İlköğretim Okulu'nda okuyor. Kitap okumak, müzik dinlemek ve dans etmek sevdiği şeyler, karanlıksa korkuları arasında yer alıyor. Pekala, final soruları bakalım korkularınızın arasında nasıl bir yer edecek? Kim mancınıkla fırlatılacak? Kim zamanında doğru cevapları verecek? Hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız öncelikle karışık harfler gelecek. Bakalım cevap önceliği kimin olacak? İşte harfler karşınızda.
Bu kalemun.
Bu kalemun cevabı Irmak'tan geldi. Cevap önceliğini kızlar elde etti. Pekala, Eren ve IRMAK için mancınıkta final başlıyor. İşte final sorusu, ilki geliyor IRMAK için cevap önceliği var. Sorumuz 3'ü 5 ile çarparak devam edeceğiz ya da 3 ile 5'i çarparak devam edeceğiz. IRMAK başlıyor.
15, 375,
75,
Oo, hızlı cevaplar.
1875,
9375,
Eren'deyiz.
46.875,
Oo.
234.875,
Kaç basamaklara yükseldik Eren? Eren? Evet biliyorum, zor Eren. İşte mancınık seni rulo halinde gönderiyor ama bu zor soruya cevap bulmak da hiç kolay değildi gerçekten.
IRMAK bir puan önde. Eren bakalım beraberliği yakalayabilecek mi? Yoksa kızların üstünlüğü devam edecek mi? Bunu ikinci sorunun sonunda göreceğiz. İşte ikinci soru karşınızda. Marmara Denizi'ndeki adaların isimlerini soruyoruz. IRMAK başlıyor.
Büyükada,
Marmara Adası,
Evet.
Kınalıada,
Kınalıada, Burgazada,
Burgazada,
Sivriada,
Yassıada,
İmralıada,
İmralı Adası. Evet Eren.
Küçükada,
Avşi Adası,
Neydi onun adı?
Avşa Adası,
Avşa Adası. Eren.
Burgaz Adası,
O söylenen bir cevaptı. Başka bir ada. Eren. Marmara Denizi'nde başka ne var? Hadi Eren, bir ada bekliyoruz senden. Süre yeterince vardı aslında düşünebilmen için çünkü yeterince sıkıştırmıştın Irmak'ı ama o büyük süre bile sana yetmedi, adayı isimlerini hatırlayamadın ve kalenin dışına fırlatıldın. Üçüncü sorumuz geliyor. IRMAK 2-0 önde. Bakalım üçüncü soruda Eren beraberliği yakalamak adına bir hamle yapacak mı yoksa üçüncü kez mancınıkla fırlatılacak mı? Spor yaparken kullanılan araç gereçleri soruyoruz şimdi size. IRMAK başlıyor.
Dizlik,
kask,
dirseklik,
forma,
Evet.
spor çantası,
Evet, lazım olur.
eşofman,
Eşofman, kronometre.
kronometre,
forma,
halter,
Eren'deyiz.
top,
Evet, top, ip.
ip,
Cevap sırası Eren'de.
sayaç,
Sayaç gerekir, evet. IRMAK.
düdük,
Bu da lazım olur. Spor yaparken başka ne lazım olur?
şort,
Evet, şortla yapılır.
sivil tişört,
İşte ondan Eren.
atlet,
gözlük,
Gözlük bazı sporlar için gerekli, evet.
krampon,
Krampon gerekli futbol oynamak için IRMAK.
spor ayakkabı,
Spor ayakkabı koşmak için gerekli ama spor ayakkabı söylenen bir cevap.
bone,
Başka bir cevabın var mı IRMAK?
saat,
IRMAK için sürenin sonu. Üzülmekte haklı çünkü rulo oldu. Bu da Eren için bir şans daha demek. Güle güle IRMAK. Durum 2-1. Bakalım Eren finale tutunmayı başarabilecek mi? Beraberlik için bu son şansı. IRMAK, senin de kazanabilmek için bir şansın var. Pekala, işte sıradaki sorumuz.
Süper Lig takımları nelerdir diye soruyoruz. Cevap önceliği Eren'de.
Fenerbahçe, Trabzonspor, Gaziantepspor, Kayserispor, Konyaspor,
Galatasaray, Beşiktaş, Buca Spor, Bursa Spor, Sivas Spor,
Eren.
Kayserispor,
Kayseri söylendi.
Trabzonspor,
Eren'deyiz. Eren.
Malatyaspor,
Evet, son anda gelen cevap IRMAK.
Diyarbakır Spor.
Yeni Malatyaspor,
Hayır, o Süper Lig takımlarından biri değil.
Diyarbakırspor.
Diyarbakır Spor var, o da söylenen bir cevap. Başka? Süre bitti ne yazık ki ve Eren rulo halinde gökyüzüne doğru gönderilirken bir kez daha kızların zaferini yaşıyoruz. Evet Eren, gerçekten ardı ardına gelen cevaplar. IRMAK, senden hiç bu kadar hızlı beklemiyordum futbol takımlarının isimlerini. İlgin var mı futbola?
He, babam sayesinde var.
Baban sayesinde. Eren, erkeklerin birincisisin. Bu bir yenilgi sayılmaz aslında, finale kadar geldin. Seni de tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Mancınık'ta aramıza katıldın. Seninle birlikte güzel bilgilerimizi tazeledik, eğlendik ama hepsini fırlatılırken izledik. Irmak'ı bir kez fırlatmayı başardın. Bu da bilgisayara uzanan ellerin Irmak'ın elleri olmasını sağladı. İkinize de çok teşekkür ediyoruz aramıza katıldığınız için. İşte IRMAK, hediyen geliyor. Mancınık'ta hemen şimdi bilgisayarını bizden alacak IRMAK ama bu hiç de kolay olmadı. Önce Zehra'yı elemesi gerekti. Daha sonra da Ebrar'ı eleyen İpek'le yarıştı yarı finalde ve kızların birincisi oldu. Eren de aslında çok başarılıydı. Tevfik'i elemeyi başarmıştı. İşte gördüğünüz gibi kızların birincisinin karşısına geçmeyi uzun bir yolculuktan sonra başardı. Karşısında önce Efe olmuştu. Hakan elemişti Efe yarı finalde. Daha sonra da yarı finalde Eren'le Efe'nin yarışmasından erkeklerin birincisi olarak çıkmasına rağmen şampiyonluk koltuğunda onu göremedik. IRMAK bir kez daha kızların birinci olduğunu, bilgisayarın kızlara gittiğini gösterdi başarısıyla. Ama hem Eren'i hem Irmak'ı tebrik ediyoruz. Irmak'ı bir kere daha tebrik ediyoruz ve Mancınık'ta cumartesi ve pazar günleri 9.30'dan başlayıp 18.50'ye kadar süren bir bilgisayar mücadelesinde uzun maratonda birlikte olabilmeyi umuyoruz. Hafta sonları TRT Çocuk'ta sizinle. Şimdilik huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Irmak'a bilgisayarını vermeye gidiyoruz ama siz TRT Çocuk'tan ayrılmayın. Hoşçakalın.